Zıtlıklar andaki anlayışı sevgiye çevirir. Siz o zıtlıkları sevgi olarak yaşadığınızda aniden şimdide olduğunuzu bilir ve kendinizin kökenini hatırlarsınız. Yolculuktaki özelliğinizi hatırlarsınız. Başlıca özelliğinizi hatırlarsınız. Ne yapmak üzere bir meteor gibi bu gezegene düştüğünüzü hatırlarsınız. Neden? Neyi yapmak istiyorsunuz? Yapmak istediklerinizin arasındaki en belirgin olan vazife nedir? Önce oraya çıkmak. Yoksa detay, ıvır zıvır, türlü haz düzeyinde, merak düzeyinde faydalanmak değil. Senin katkın var. Şu an doğuyorsan, nefes alıyorsan bu zıtlıklar dünyasında bir katkın var, bir görevin var. Bunu idrak edebilirsen o zaman çözülmeye başlıyor. O meşhur Gordion'un düğümü. İkilikler olacak. Dünya kendini şifalandıracak. Yangınlar, ateşler. Biz de şu an yaşadığımız şehirde bayağı bir ateş gördük. Ama hiçbir zaman bunu negatif bir şey algılamadık. Bu bir iyileşme. Hepimizin daha hızlı toparlanması ile ilgili, şimdiye gelmesiyle ilgili bir çeşit yardım. Ama değerlendirebilirsen. Bazen çok naif bir dünyaya maruz kaldığımız bir kıyam çağı yaşıyoruz. Sevgi, sevgi, sevgiden bahsediyoruz ama bunu sadece belli türde canlılara odakladığımız bir farklı sevgi türü gelişiyor anlayış olarak. Ama sevgi her an her şeyin içinde, göremediğimiz dünyada dahil, şu an madde dünyasının çeşitli düzeyleri de dahil. Onların hepsinde sevginin adı. Gereken gibi davranabilir misin? Yeri geldiğinde o kadife eldivenin içinde demir yumruktur. İyileştirmek için, şifalandırmak için. Kin güden bir anlayış değil bu. Yetiştirmek için. Çünkü biz ancak birbirimizi yükseltiriz. Birbirimizi alır kaldırırız yukarı. Hani böyle bazen spor gösterilerinde birbirlerinin omuzlarına çıkarak kule yaparlar. Her tırmanışın birbirine verdiği bir destek vardır. En yüksekteki beden olarak bizden farklı değildir ama hepimizi temsil eder. Biz öyle bir yükseltmekten bahsediyoruz. Altta kalan daha değersiz değildir. En üste çıkan çok çok değerli değildir. Bütün bu konuları layıkıyla anlayamadığımız zaman zıtlıklar doğa ananın bazen çok uzun aralıklar kendini iyileştirmek için yaptığı bir iklim düzeltmesinde biz bunu yanlış okuyoruz. Yanlış okuduğumuz için de farklı şekillerde korkular üretiyoruz. Su olmayacak, ekmek olmayacak, yemek olmayacak, türlü türlü doğa olayları. Bunlar hepimizin kod sisteminde olan şeyler değil ama zaten bu içteki anlamama kıyamı zor bir şekilde devam ediyor. Anlayamadığın zaman içinde kıyam devam ediyor. Kıyamet oluyor içinde. Nedir bu anlayamamak? Anlayamamanın ötesi ne? Zıtlıklar andaki anlayışı sevgiye çevirir.